Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim ve beşirir lezine ve aminu salihati enne lehum cennetin tecimin tahtiyel enhari küllemâ rüzikum minhâ min semerâti riskan kâlu hazellezi rüzikna min ve utu bihim müteşâbihâ ve lehum fiyâ ezvâcu mutahheratu ve hum fiyâ halidun. İnna Allah la yastahiye yazri ve mesele <Sessizlik> ma beudaten fe ma fevkaha fe mellezine amenu fe yalemune enne el hakku min rabbihim ve mellezine keferu fe yekulune ma zaraz Allahu bi haza bihi kesira <Sessizlik> ve yeti bihi kesira ve ma yudullu bihi illa el fasikin ellezine yekudune ahdallahi min ba'di misakih ve aklın ma'mer Allah biihi Yusale ve Yusidun fil az ulakehumül hümülü öne kefet ikfur billâhi ve kütüm emvatem fahiyaküm sunme yümitü küm sunme yuhii küm sunme ilahi turce öne ve lizale kaleküm ma'fil az cemi anisun ile ilese maifesve vahune sebas <Sessizlik> ve her bir küllî şey yeni halim saddallahu lazim